Küresel ısınma tüm dünyanın yıllardır duyduğu ama çok da üzerinde durmadığı bir kavram. Hatta bunun varlığına inanmadığını söyleyen dünya liderleri bile oldu. Hava sıcaklıklarının artışı, karbondioksit oranının yükselmesi, buzulların erimesi, fırtına ve sellerin artması, kuraklık ve çölleşme, iklim değişikliği gerçeğini artık şüphe götürmeyecek şekilde ortaya çıkardı. Mesela dünya tarihindeki en sıcak 17 yılın 16'sı 2000 yılından sonra gerçekleşti. Özellikle 2021'in Temmuz ayında Avrupa başta olmak üzere tüm dünyada etkisini hissettiren ve yüzlerce kişinin ölümüne neden olan sel felaketlerinin önüne hala geçilemiyor. Küresel ısınmanın en temel sebebi giderek artan enerji ihtiyacı. Bu ihtiyacın fosil yakıtlar başta olmak üzere çok büyük oranda doğal kaynakları tüketerek üretilen enerjiyle karşılanması. Ve belki de en önemlisi tüketilen enerji atıklarının kontrolsüzce atmosfere salınması. Evet, kontrolsüzce doğaya salınan zehirli emisyon gazlarından başkası değil. Maalesef küresel ısınmanın önüne geçilmesi için kimse bir şey yapmazken, insanların büyük bir kısmı çözümün yalnızca devletlerden gelebileceğine inanıyor. Evet, enerji politikalarının global düzeyde düzenlenmesi elbette gerekiyor. Ama bu konuda senin yapabileceğin de bir şeyler yok mu? Evet sen. Bu videoyu izleyen sen. Yine başkasından bahsettiğimi sandın değil mi? Mesela daha az elektrik kullanmak için enerji tasarrufu yapabilirsin. Ya da sera etkisini azaltmak için et tüketimini azaltabilirsin. Kullandığın dizel aracında AdBlue kullanabilirsin mesela. Zaten çok az kullandığı AdBlue'ya para ödememek için aracın SCR sistemini iptal ettirenleri sert bir dille uyarabilirsin mesela. Çünkü AdBlue kullanılmayan dizel araçların çıkardığı zehirli gazlar doğanın en büyük düşmanlarından biri. Dünyamız yavaş yavaş yok oluyor. Bunu yavaşlatmak ve belki de geri çevirmek sen başta olmak üzere hepimizin elinde. İlk adımı at.